De sizi Uzun Çarşı'ya götüreceğim. Hatay'ın tarihi Uzun Çarşısı. Maalesef o da depremden bir hayli etkilendi. Ee, bazı dükkanları yıkıldı Uzun Çarşı'nın. Bilenler bilir, Hatay'ın sembol e, çarşılarından biridir Uzun Çarşı. Bazı dükkanlar ağır hasar aldı. Esnaf, e, Uzun Çarşı esnafı hem moralleri düzeltmek, hem yaraları sarmak, hem vatandaşı o deprem psikolojisinden çıkarmak için e, tam hazır olmasa da dükkanlarını açmaya başladılar. Şimdi Uzun Çarşı demek aynı zamanda Hatay'ın o çok güzel lezzetlerinin de enfes kokularının e, alındığı, yayıldığı bir çarşı demektir. Hataylılar şunu söylüyor özetle: kardeşim terk etmeyeceğiz. Biz bu güzel şehirde yeniden ayağa kalkacağız. Bu güzel şehir yeniden ayağa kalkacak. Kameraman Arif Soner Kalkan'ın görüntüleri eşliğinde e, Altay Altuğ'un haberi geliyor karşınıza.
Hem ticaret merkeziydi hem de kalbiydi kadim şehrin.
Kasaplar, çökelekçiler, baharatçılar, kuyumcular hep bu tarafta oluyor.
Tarihi Uzun Çarşısı da deprem felaketinden bir hayli etkilendi. Çarşıda kimi dükkan yerle bir oldu, kimi ağır hasar aldı.
Çarşı komple kapandı zaten, kolay birçok yer yıkıldı çarşıda.
Uzun bir süre kepenklerin açılmadığı Hatay'ın sembol adresi bugünlerde yeniden canlandırılmaya çalışılıyor.
Açık olduklarını gördüğümüz için geldik. Ramazan helvasız olmaz Ramazan'da.
Bakırcılar, kunduracılar, baharatçılar, kasaplar ve niceleri. Burası Hatay'ın tarihi Uzun Çarşısı. Deprem felaketiyle beraber burası sessizliğe bürünmüştü. Ancak uzun bir aranın ardından Hatay esnafı, Uzun Çarşı esnafı yaraları sarmak için, moral olmak için, moral vermek için yeniden kepenklerini açmaya başladı.
Hayata dönmek için geldik. Halklarımız için Ramazan helvası olmadan Ramazan tadı olmuyor.
Hayatın normale dönmesi için bunlar şart. Çünkü hepimiz perişanız. Yani hazıra daha dayanmaz. Çalışıp para kazanıp evimize yerimize bakmamız lazım.
Biz de bu sene her şeye rağmen, depreme rağmen e, geleneği bozmayıp e, helvaya devam edelim dedik ve devam ediyoruz.
Geleneğimiz yani esnafın da açık olması, bizim onlara destek yapmamız lazım.
Moral oluyor değil mi?
Hatay halkını kalkındırmamız lazım.
Öyle duyunca geldik alışveriş yapmaya. İnşallah iyi olur, daha iyi olur.
Tepsi kebapları, kağıt kebapları, Hatay'ın o meşhur lezzetleri, o kokuları yeniden o medeniyetler şehri Hatay'ın sokaklarında, işte bu uzun çarşıda duymaya başladık. Daha çok da duymaya devam edeceğiz. Çünkü esnaf yaraları sarmak için yavaş yavaş kepenkleri açmaya başladı. Geçmiş olsun, hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. İş yerimizi geldik. Biraz temizleme yaptık. Sonra da kağıt ve tepsi bizim Antakya'mızın meşhur yemekleri zaten. Ee, E, imalatına tekrardan başladık. Bizler için e, biraz daha moral verici oldu. Psikolojik olarak biraz daha düzelmemizi sağladı bu süreç.
Uzun Çarşı'da ilk olarak biz açma sebebimiz diğer esnafların da e, teşvik olmasıyla kaynaklıydı. Onun haricinde elektrik ve suyu bekliyor birçok esnaf. Onlar geldiği zaman buranın yüzde otuzu açılır.
Bizi gördükten sonra esnaf biraz daha kendine geldi. Moral oldu.
Bazı esnaflarsa depremden etkilenen dükkanlarını tadilat aşamasına geçtiler. Tadilat bittikten sonra onlar da kepenklerini açmaya devam edecek.
Hasarımız var. Hasarımızı da işte gidermekle uğraşıyoruz. Biz de açmak istiyoruz.
Hayata dönmek için e, biz yani buradayız.
Terk etmeyeceğiz. Burada devam edeceğiz. Antakya'dayız. Kalkındıracağız tekrar.
Kesinlikle. Yani biz emanet olan şehre iyi bakacağız.